Merhaba, Sizli Bizli kanalımıza hoş geldin. Bugün seni zamanda bir yolculuğa çıkarıyoruz. Bu videoda insanlık tarihini sonsuza dek değiştiren on sekiz büyük olayı ve arkasındaki şaşırtıcı gerçekleri öğreneceksin. Hazırsan başlıyoruz. İnternetin doğuşu. İnternetin temelleri A B D ordusunun geliştirdiği ARPANET projesiyle atıldı. Ancak asıl amacı nükleer saldırı sonrası iletişimi sürdürmekti. Dört bilgisayardan oluşan bu ağ bugün milyarlarca cihazı birleştiren dev bir sisteme dönüştü. İstanbul'un fethi. Fatih Sultan Mehmet yirmi bir yaşında Bizans'ı tarihten sildi. Ancak işin ilginç yanı kuşatma sırasında devrimin habercisi olan şahi toplar kullanıldı. Bu toplar Avrupa'daki kale mimarisini bile değiştirdi. Fransız İhtilali. Ekmek yoksa pasta yesinler sözüyle bilinir ama asıl tetikleyici vergiler ve sefaletti. Sonuç, krallık yıkıldı, cumhuriyet doğdu, Avrupa'nın kaderi değişti. Hiroşima ve Nagasaki. İnsanlık tarihinde ilk ve son kez atom bombası kullanıldı ama çoğu kişi bilmez. Hedef aslında Kyoto'ydu. Ama Japon kültürünün merkezi olduğu için vazgeçildi. Ay'a çıkış. Neil Armstrong'un küçük adımı insanlık için büyük bir adımdı. Ancak bir teoriye göre NASA'nın bu başarısı Sovyetlere psikolojik üstünlük kurmak içindi. Berlin Duvarı'nın yıkılışı, Soğuk Savaşı bitiren sembol olay. Ancak ilginçtir ki duvarın yıkılması yanlış anlaşılan bir basın toplantısı sonrası halkın sokağa dökülmesiyle başladı. Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması. Avusturya Arşidükü Franz Ferdinand'ın öldürülmesiyle kıvılcım çıktı. Fakat gerçek tetikleyici ulusal rekabet, gizli ittifaklar ve sömürge yarışıydı. Soğuk Savaş'ın başlangıcı. Dünya Savaşı'ndan sonra müttefikler düşman oldu. Casuslar, ajanlar, uzay yarışı ve propaganda savaşları bu dönemin özeti. Kara Veba. Avrupa nüfusunun yüzde altmışını yok etti. Ancak çoğu kişi bilmez. Asya'dan gelen ticaret yolları hastalığın yayılmasında büyük rol oynadı. Sosyal medyanın yükselişi. Facebook ile başlayan devrim TikTok ile başka bir boyuta geçti. Artık her bir birey bir medya. Ama bunun sonucu bilgi kirliliği ve dijital bağımlılık. Matbaanın icadı. Johannes Gutenberg'in icat ettiği matbaa bilgiyle ulaşımı demokratikleştirdi. Kitaplar artık sadece soylulara değil, halka da ulaşmaya başladı. Ama çoğu kişi bilmez. Matbaanın yaygınlaşması kilisenin gücünü sarsmış ve reform hareketlerini tetiklemiştir. Amerika'nın keşfi. Kristof Kolomb'un Hindistan sanarak vardığı yer aslında yepyeni bir kıtaydı. Ancak keşif değil, yanlış hesaplama sonucu oraya ulaşmıştı. Bu olay sömürgeciliğin kapısını açtı. Milyonlarca yerli hayatını kaybetti ve küresel ticaret ağları doğdu. Sanayi devrimi. Buharlı makineler, fabrikalar, seri üretim. Dünya artık başka bir yere evriliyordu. Ama az bilinen tarafı bu devrim ilk başta çocuk işçiliği ve insanlık dışı koşullarla geldi. Teknoloji ilerledi ama insani koşullar için mücadele yıllar sürdü. Sputnik'in uzaya gönderilmesi. Sovyetler Birliği'nin uzaya gönderdiği ilk yapay uydu dünyayı şok etti.
Bu olay uzay yarışını başlattı ve A B D'yi NASA'yı kurmaya zorladı. Ancak az bilinen detay, A B D halkı ilk kez savaşta geri kaldık mı paniği yaşadı. Televizyonun yaygınlaşması. Evlerin içine giren televizyon, eğlence ve haber anlayışını kökten değiştirdi. İlk başta sadece üst sınıfın sahip olduğu bu cihaz, kısa sürede kitleleri yönlendiren bir propaganda aracına dönüştü. Politikacılar, reklamcılar ve hatta diktatörler bu gücü çok iyi kullandı. İnsanlık tarihi şaşırtıcı tesadüflerle dolu. Bu olaylar sadece geçmişi değil, bugünü de şekillendiriyor. Sen en çok hangi olaya şaşırdın? Yorumlara yazmayı unutma. Videoyu beğenip kanala abone olursan bize destek vermiş olursun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.